Türk solu ne yazık ki bu hala değişmedi. Değişemiyor. Türk solu özgürlüğü sadece kendine istiyor. Başkaları için istemiyor. Tıpkı siyasal İslam'ın özgürlüğü sadece kendisine istemesi gibi. Bugün Türkiye'de siyasal İslam'la sol kültür arasında demokrasiye bakış açısından hiçbir fark yoktur. Bugün Türkiye'de sol kültür bana ne kadar düşmansa siyasal İslam o kadar düşman. Bugün Türkiye'de siyasal İslam bana ne kadar düşmansa sol kültür de bana o kadar düşman. Çünkü demokrasi anlayışlarımız birbirini tutmuyor. Sol, ben demokrasiyi severim, bizim parti kazanırsa, siyasal İslam'da aynı şekilde ben demokrasiyi severim, bizim parti kazanırsa. Siyasal İslam daha da ileri götürüyor işi, çok daha ileri götürüyor. Solda din olmadığı için siyasal İslam o dini de alıyor, siyasetin ta orta göbeğine yerleştiriyor. O zaman da tabii ki insanların duyguları akıllarının önüne geçiyor. Ve ülke işte bu hale geliyor. Neyse. Bernie Sanders'a teşekkürlerimi sunaraktan bu konuyu bitirip Mamdani ve Bernie Sanders'a biraz daha geleyim. Bernie Sanders'ın Türkiye'de de tanınmaya başlamasıyla birlikte ve benim de iki bin on dokuzdan sonra YouTube kanallarındaki kanalımdaki konuşmalarımla birden izlenme sayım elli bin, yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin, şimdi üç yüz seksen yedi, dört yüz bine doğru gidiyoruz. dört yüz binlere yaklaştıkça bana da ya bu dede haklı galiba diyenlerin sayısı da çok sayıda arttı. Evet. Hala haklıyım demiyorum. Ama Mamdani kazandıktan sonra ve henüz benim de haberim yokken oğlum, sevgili oğlum Aşkın Samuray Bayraktaroğlu beni aradı. Bana otuz sene önce aramızdaki geçen bir konuşmayı hatırlattı. Az önce sözünü ettiğim bin dokuz yüz doksan dört tarihli Günaydın gazetesinde yayınlanan yazım. Yavrum o kadar dersin arasında babasının yazılarını da okumaktan geri kalmıyordu. O gün yazım yayınlandığı gün akşam yemeğinde bana dedi ki, babacığım dedi, bana kırılma gücenme ama sen dedi bu Türkiye için fazla lükssün. Sen böyle yazdığın sürece okur kazanamazsın, aksine düşman kazanırsın. Ödükler sana düşman olur dedi. Ben bu konuda yazmaya, böyle yazmaya devam edeceğim oğlum dedim. Ve öyle yazmaya devam ettim. İşte bunu hatırlattı bana. Hatırladın mı o konuşmamızı dedi. Hatırladım oğlum. Ama dedi sana bir şey söyleyeyim mi şimdi dedi. E Mamdani New York Belediye Başkanı oldu baba dedi. Ben bugün bir kez daha anladım ki sana otuz bir sene önce sen bu ülke için lüksün derken haklıymışım dedi. <laughs> Tabii gülüştük karşılıklı olarak. Evet oğlum haklıydı, ben bu ülke için lüksüm. Şimdi ben de daha iyi anlıyorum. Bu ülke için fazla lüksüm canlarım. Bu ülke hala Mamdani gibilerden ders almak yerine Mamdani gibilerle kavga etmeyi tercih edecek kadar geri kalmış gazetecilerden, geri kalmış sözde aydınlardan, geri kalmış entelektüellerden oluşuyor. Ne yazık ki öyle. Ne yazık ki. Evet, şimdi gelelim Mamdani'ye. Türk siyasetine, Türkiye siyasetçisine ilham kaynağı olması gereken Mamdani bize diyor ki tarih sadece geçmişin hikayesi değildir. Tarih aynı zamanda bugünün iktidarlarını meşrulaştırma aracıdır. Yani eğer geçmişi hep aynı şekilde anlatırsan bugünü de hep aynı şekilde yaşarsın. Kopamazsın geçmişten. İşte o nedenle Mamdani tarihi yeniden kurmak derken aslında toplumları kendi hikayelerini yeniden yazma cesaretine çağırıyor. Ben öyle okuyorum. Bu hem sömürge sonrası Afrika için hem de vesayet, darbe, kutuplaşma travmalarıyla yaşayan Türkiye için çok derin bir mesaj canlarım. Biz kim olduğumuzu yeniden tanımlamadan ne olacağımızı da belirleyemeyiz. Türkiye'nin gerçek kurtuluşu iktidar değişiminde değil. Hani benim yıllardır anlatmaya çalıştığım, hani var ya diyorum ya, ben Türkiye'yi kimin yönettiğiyle hiç ilgilenmiyorum. Ben Türkiye'nin nasıl yönetileceğiyle ilgileniyorum diyorum ya. Değil mi? Hatırladınız mı? Değil mi? Hatta kimleriniz bana kızıyor. Ne o dede ya? Tayyip mi yönetsin Türkiye'yi yine? Diyor. Sanki ben Türkiye'yi Tayyip yönetsin diyormuşum gibi. Ya benim Tayyiplerle, A K P'lerle, C H P'lerle, Özgür Özel'lerle işim yok ya. Ben ne onlar yönetsin diyenlerdenim, ne de onlar yönetmesin diyenlerdenim. Hala mı anlatamadım bunu? Ya ben Türkiye'nin yönetilmesi için zihinlerin değişmesinden yanayım. Ben Recep Tayyip Erdoğan'la değil, ben Recep Tayyip Erdoğan'ın zihniyetiyle mücadele ediyorum. Ben iki gündür, üç gündür Özgür Özel'i bir taraftan alkışlarken diğer taraftan da neden eleştiriyorum? Zihnini beğenmediğim için eleştiriyorum. Zihinsel değişimini gerçekleştiremediği için eleştiriyorum. Demokrasi umut rejimidir. Demokrasileri umut haline getiren muhalefetlerdir. İktidar dökülürken muhalefet hiçbir işe yaramıyorsa ve bir ömü, bir umut veremiyor ise asıl tehlikede olan nedir?
Muhalefet midir? Asıl tehlikede olan demokrasidir. Bir rejimi demokrasi yapan iktidarlar değil, muhalefetlerdir. Ben muhalefete bu kadar destek verirken ya da arkasından bu kadar eleştirirken amacım ne? Amacım zihniyetinle mücadele etmek. İktidarı değiştirsem ne olacak zihniyet aynı olduktan sonra? Gitti Tayyip, geldi Özgür ya da Ekrem. E zihniyetler aynı. E bana ne o zaman? Ben neden ona ya da buna destek vereyim ki? Benim işim zihniyetlerin değişmesiyle, yani Mamdani'nin dediğinin yapılmasıyla. Yeni Mamdaniler bizde de olmalı. Yetişmeli. Ve bakın geldi çıktı şak dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin değil sadece dünyanın en büyük şehirlerinden biri olan ve en etkin şehirlerinden biri olan New York'un belediye başkanı seçildi. Bu sefer de bizde birileri türedi tekrar. Bak sosyalist Arap, Ugandalı ama Arap, Müslüman, karısı Suriyeli Müslüman. Ama bunu yazanlar yanına karısı Suriyeli Müslüman ama seküler Müslüman diye yazamıyor. Onun yanına hemen ne yapıyor? Şara'nın başörtülü karısını koyuyor. Bak bu da Suriyeli Müslüman diye. E, bu, bu, bu benim bu, bu, bu zihniyetle kavgam. Benim bütün kavgam işte bu zihniyetle, bu zihniyetle. Ben bu zihniyetlerin iktidardan çekilmelerini istiyorum artık. Medyadan da çekilmelerini istiyorum. Siyaset ırk, din, mezhep üzerinden yapılmamalı. Giyim kuşam üzerinden de yapılmamalı. Siyaset zihniyet üzerinden yapılanmalı. Tarihi yeniden yazabilecek olanlar siyaset yapmalı. Evet, Mamdani'ye göre gerçek kurtuluş zihinsel özgürleşmede yatıyor. Mesela Bernie Sanders'ta benzer şekilde değilse bile ama çok farklı bir şekilde ne diyor? Değişim yukarıdan gelen emirlerle olmamalı diyor. Değişim aşağıdan doğan, aşağıdan başlayıp yukarı doğru giden dostlukla, uzlaşıyla olmalı diyor. Ee, biz ne diyoruz? Memduh Bayraktaroğlu otuz senedir ne diyor? İşte bunları söylüyor. Şimdi bakınız. Notlarımın arasında vardı. Bernie Sanders'ın iki bin on altı seçim sürecinde, yani aday adaylığı seçimi sürecinde yaptığı konuşmalardan bir bölümünü sadece sizlerle paylaşacağım. Tabii aklımda tutmam mümkün olmadığı için buradan okuyacağım. Sanders demişti ki iki bin on altı yılında, bugün dünya nüfusunun yüzde biri geri kalan yüzde doksan dokuzundan daha zengin. yüz kişide bir kişi kalan doksan dokuz kişinin servetinden daha büyük servete sahip diyor. Sanders söylüyor bunu. Amerika Birleşik Devletleri politikacısı, bana göre filozofu. En zengin altmış kişi nüfusun yarısından, o dönemde üç buçuk milyarmış, üç buçuk milyar kişiden daha fazla zenginliğe sahip.
Bu kadar az kişinin bu kadar fazla serfe, servete sahip olduğu, bu kadar çok kişinin ise bu kadar az şeye sahip olduğu bir zamanda bu çağdaş ekonominin ahlaksız ve sürdürülemez temellerine karşı çıkmalıyız. Memduh Bayraktaroğlu en az eşitsizlik derken bunu söylüyor. Bernie Sanders'ın herhangi bir yerinde konuşmasında herhangi bir tam eşitlik isteriz diye bir laf duydunuz mu komünistler gibi? Yok, hayır. O da biliyor böyle bir şeyin mümkün olmadığını. E ben de otuz yıldır tam eşitlik diyenlerle mücadele ediyorum. Olmaz. Hayal bile değil, rüya bile değil. İstememiz, talep etmemiz gereken en az eşitsizliği, yani dağılımda adaleti tam olarak tesis etmektir. İşte adamın söylediği de bu. Devam ediyor. Kontrolsüz küreselleşme ve spekülatif mali sistem üzerine kurulu piyasa ekonomisi ortak paydayı, ortak faydayı koruyan yasal, siyasi ve ahlaki kısıtlamaları parçaladı. Kendi milyarlarını çocuklarımızın ve gezegenimizin geleceğinden çok daha fazla önemseyen insanların hırsına hep birlikte karşı durulması gerekiyor. Ya bu Memduh Bayraktaroğlu otuz yıldır bunu anlatıyor. otuz yıldır bunu anlatıyor. Kendi partili arkadaşlarımla bile yeri geldi ters düştüm. Bunun içinde şimdilik burada anlatmıyor. Ama bizim anladığımız manadaki liberal, demokrat, sosyalist iktisadi sistemde ve rejimde diyelim ki rejim değil o sistemde, çünkü ideolojisi yok onun. Sistemde devlet olmazsa olmazdır. Ama devlet müdahale eden devlet değildir. Devlet denetleyendir. Devlet plan program çizendir. Devlet araştırma ve geliştirmelerde kaynak yaratandır. Devlet yeri geldiğinde enflasyon ya da fiyat artışı ya da hayat pahalılığı gibi şeylerle mücadele edebilmek amacıyla devreye girendir. Neyle? Kaynaklarıyla. Bizim dediğimiz devlette vergi hayat pahalılığıyla kontrol için kullanılır. Evet. Burada hayatı pahalandırmak için kullanıyor vergi. Talebi düşürmek için kullanılıyor. Vergiler yükseltiliyor ki talep kısılsın. Talep düşürsün, devlete daha çok para girsin. Hayır. Biz öyle düşünmüyoruz. En azından ben öyle düşünmüyorum. Ben vergi gelirlerinin hayat pahalılaşması ihtimaline karşı kullanılmasını düşünenlerdenim. Yani yatırımlarda, devlet desteklerinde kullanılması gerektiğini düşünenlerdenim. Yani canlarım, Sanders sistemin dışında kalarak değil, sistemin tam da kalbinde ama halkın yanında durarak siyaset yapılmasını istiyor. Benim gibi.
Ben de aynı şeyleri istiyorum. otuz yıldır da mücadele veriyorum. Ve Sanders umudu soyut bir duygu olarak değil, örgütlü bir eylem biçimi olarak yeniden yorumluyor. Bana ne diyorlar kimileri? Sizler değil tabii. İçinizde beş on kişi, belki yirmi kişi, elli kişi. Pollyanna diyor. Pollyannacılık oynuyor. Aklım fikrim hep bizim umutlarımızı, bize umut vererek bizi uyutmak diyor. Değil mi? Enseyi karartma diye diye ensemiz kapkara oldu diyor. <laughs> Yani öyle değil mi? Oysa benim umudum benim umudum değil. Benim umudum bir ülkenin, bir halkın, bir dünyanın, bir, bir insanlığın umudu. Benim umudum bir eylem. Evet, bir eylem için umut. Neyse, bitirmeden önce şunu söyleyeyim. Sanders ortaya çıktıktan ve görüşleri tam olarak anlaşıldıktan sonra Amerika'daki milyonlarca genç şunu öğrendi. Yalnız değiliz. Bu müthiş bir duygudur. Yalnızlık duygusu ne kadar berbat bir duygu ise yalnız değilim diye düşünmek de o kadar muhteşem bir duygudur. Sanders o gençlere işte o duyguyu verdi. Takmayın kafanızı dedi. Enseyi karartmayınız dedi. Demedi ama demek istedi. Yalnız değilsiniz. Ve bu cümle progresif sola bir tür enerji yakıtı oldu. İnsanlar artık ideolojiye değil, birbirlerine inanmaya başladılar. Türkiye bu akımdan ne öğrenebilir? Vallahi Türkiye bu akımdan ne öğrenebilir bilmiyorum. Ben bu ülkede bir zamanlar başbakanlık bile yapmış bir profesöre danışmanlık ettiğim halde hiçbir şey öğretemedim. Ne partisine öğretebildim, ne kendisine öğretebildim. Ve yaklaşık otuz bir yıldır da ulusal medyada yazıyorum. Hele son yedi sekiz senedir yani değişik bir milyondan fazla kişiye hitap ediyorum. Sadece dört yüz bine yakın tescillenmiş takipçi kardeşim, dostum, dijital torunum var. Onlara da bir şey öğrettiğim kanaatinde değilim ama en azından onlar şunu öğrendiler. Tam eşitlik yok ama en az eşitsizliği sağlayabiliriz. Ve yalnız değiliz. Ve hiçbir şey yapamazsak umudu kendimize eylem olarak yol gösterici seçebiliriz. Bu bile benim için büyük başarıdır. Türkiye'de bu nasıl yapılabilir? E bunu Türkiye'de yaparsa görebildiğim kadarıyla muhalefet partileri yapar. Umutlu musun derseniz ne yazık ki işte orada umutlu değilim. Ama kendimi umutlu olmak zorunda hissediyorum. Umutlu olmalıyım, umutlu olmalıyız diye düşünüyorum. Çünkü yaşayarak öğrendim. Umut tepeden inmiyor. Umut yerden filizlenerek yukarı doğru çıkıyor.
Haliyle bunu başarabilecek olan muhalefettir. Ama muhalefet partilerinin genel başkanlarına bakıyorum, liderlerine bakıyorum. Hani neredeyse onlar da bırakmışlar iktidarı, zaman zaman birbirlerine girecek gibiler. Çaresizlik. Buna rağmen eylemim umuttur. Buna rağmen eylemim sabırdır. Ve ben umut ederek, sabrederek ve tarihi yeniden yazabileceğimize olan inancımı da sürdürerek bu işten başarıyla çıkılabileceğine inanıyorum. Enseyi karartmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.